Son zamanlarda nedendir bilmem ama hiç aklıma gelmiyorsun. İnan buna. Sen, sen diye ağlamıyorum artık. Kapı çaldığında sen diye beklemiyorum. Gözlerimi kapattığımda sen varsın diye düşünmüyorum. Her gece rüyalarımı çalıp prensim olmanı artık beklemiyorum. İnan ki artık seni hissetmiyorum. Şu anda yakınımda kapıyı açsam karşımda diye titremiyor artık vücudum. Seni artık hissetmiyorum. Daha doğrusu seni artık sevmiyorum, inan buna. Hatırlıyor musun? Ben hatırlamak istemiyorum ama uzaklardan duyardım kokunu. Şu anda ise fark etmiyorum bile varlığını veya yokluğunu.